Kadın size zarar vermesin diye harcadım.
Kocanı öldüren kadının eline para tutuşturarak mı? Bravo Mukadder Hanım, bravo.
Olan biteni dürüst bir şekilde anlatacaksın. Bizi doğruluk kurtaracak.
Yeni bölümde neler olacak? Gelin dizisinin yeni bölümünde sular durulmayacak. Cihan ve Engin nihayet karşı karşıya geliyor. Cihan, yaşanan bu durum karşısında büyük bir çıkmazın içine düşecek, Sıla'nın kurduğu oyunlar sayesinde Engin ve Cihan arasındaki ipler iyice gerilecek. Sıla bu kez Cihan'ın üzerine kararlılıkla gidecek. Develioğlu konağında ortalık fena karışırken herkes kendi cephesinde mücadele verecek, öte yandan Esra, olup bitenleri kabullenemeyecek. Aklı ve kalbi arasında büyük bir savaş verirken, bir yanda Hançer'i diğer yanda Sıla'yı düşünmekten kendini alıkoyamayacak, Mukadder ve Esra arasında ise soğuk rüzgarlar esmeye devam edecek. Her geçen gün gerilim biraz daha artarken, izleyicileri büyük sürprizler bekliyor. Analiz ve tahmin videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.